Nevşehir'de trafik yoğunluğunun azaltılması için alternatif bir yol bulundu. Bu yolda genişletme çalışması yapılıyor. Nevşehir'in kanayan yarası trafik sorunu her geçen gün büyümeye devam ediyor. Hal böyle olunca da her seçim döneminde siyasilerin çevre yolu projeleri üretmeleri için yoğun baskı sağlanıyor. Nevşehir İl Özel İdaresi şehrin trafiğini az da olsa rahatlatmak adına bir formül buldu. Adana-Niğde Karayolu üzerinden Nevşehir'e girmek isteyen araçlar konforlu bir yol ile kısa sürede Çardak'tan geçerek Uçhisar'a ulaşabilecek. Bunun için ise ekipler Çardak Cezaevi yolunda hummalı bir çalışma başlattı. Burası artık alternatif çevre yolu olarak kullanıma başlayacak. Konu hakkında Nevşehir İl Özel İdaresi'nden yapılan yazılı açıklamada idaremiz sorumluluk sahasında bulunan yolların daha konforlu ve güvenli hale getirilmesi amacıyla iki bin yirmi dört yılında yapılacak yol programı İl Genel Meclisimizce Haziran ayında gündeme alınarak oy birliğiyle kabul edilmiştir.